Dijital göçebeler için kolaylıklar sağlıyor. Kolay oturum vizesi ya da vergi avantajları sunuluyor. TRT Haber muhabiri Enes Babacan salgınla birlikte hayatımıza giren modern göçebeliği araştırdı.
Dünya giderek dijitalleşiyor. Hayatın her safhasına girmiş durumda. Özellikle de çalışma şekline. Yani bir iş yerine bağlı kalmaksızın yapılan uzaktan çalışma yöntemi giderek artıyor. Şirketler bu durumu daha da yaygınlaştırıyor. Bu çalışma şekli ortaya yeni bir kavram daha çıkardı. O da son zamanlarda ismini sıkça duyduğumuz dijital göçebelik.
Eskiden bilirsiniz insanlar yaşadığı yerde çalışırdı ya da çalıştığı yerde yaşardı. Artık çalıştığı yerde yaşamak zorunda olmayan insanlara dijital göçebe diyoruz. Artık yeni nesil bir dijital kavimler göçü yaşanıyor desek yanlış bir ifade bulunmuş olmayız. Hali hazırda dünyada 40 milyondan fazla insanın dijital göçebe statüsünde olduğunu ifade edebiliriz.
Dijital göçebe, uluslararası dijital alandaki yatırımcılara verilen isim. Yani iş yaptığınız ülkede çalışmıyorsunuz, başka bir ülkeden işlerinizi yapabiliyorsunuz. Dizüstü bilgisayar ve internet bağlantısı çalışmanız için yeterli olabiliyor. Yaşadığınız ülkeye dijital alandaki kazancınızı ispat edebiliyorsanız belli başlı kolaylıklar sağlanıyor. 25'ten fazla ülke, vergi ve oturum avantajlarıyla 40 milyon paralı göçmeni çekmek için yarışa girdi. Ülkeler aylık ve yıllık gelir seviyelerine göre dijital göçebelere ücretsiz veya indirimli vize veriyorlar.
Yapılan araştırmalara bakıldığında 1 milyara yakın dijital göçebenin söz konusu olduğu ifade ediliyor. Tabii burada ülkeleri bu konu hızlı harekete geçirdi. Neden? Çünkü bu insanlara kucak açan ülkeler çok kolay bir şekilde döviz girdisine ulaşabiliyor. Bu insanların ortalama aylık gelirlerinin 10 bin doların üzerinde olduğunu biliyoruz. Yani yıllık 119 bin dolar civarında.
Uzmanlara göre gelecek yıllarda genç ve dinamik bir yatırımcı kitlesi olan dijital göçebeleri Türkiye'ye çekmek oldukça önem kazanacak.
Burada çok hızlı ve etkin hareket gerekiyor. Çünkü rakiplerimiz bu konuda adımlar atmaya başladılar ve pastadan da pay almaya başladılar. Yani şöyle söyleyeyim size, rakamlarla konuşacak olursak, 40 milyon göçebeyi konuşuyorsak, bunların aylık ortalamasının 10 bin dolar gelir olduğunu düşünürsek, Türkiye bu pazarın şu an sadece %1'ine erişse aylık 4 milyar dolar döviz girdisi ihtimalinden bahsediyoruz. Tek başına Türkiye'nin cari açığını kapatabilecek bir yıllık bir döviz girdisinden bahsediyoruz.
2035